Arkadaşlar şu anda çok özel bir ana şahit oluyoruz. Burası Tayland'ın Vatikan'ı diyebiliriz. Buradaki en üst düzey Budist lideri, isminin ne olduğunu bilmiyorum, ne dendiğini bilmiyorum. Hristiyanlıktaki Papa gibi diyebiliriz. Tayland'ın da Supreme lideri burada, yani en üst düzey Budist lideri. Buda gibi değil. Aslında Tibet'te şey var. Tibet ruhani lideri. Ha, ruhani lider güzel olur değil mi? Tam oturdu. Tibet ruhani lideri. Anam ne oluyor? Bu arada yani çok ciddi bir yerdeyiz. Ben böyle aralara karıştım yine. Tayland'ın Dalai Laması diyelim. Belki daha doğru olur. Şimdi tek Budizm yok dünyada. Çinlilerin mesela inandığı Budizm farklı. Mahayana deniyor. Tibet Budizmi, yani Dalai Lama'nın liderliğini ettiği, ruhani lideri olduğu Budizm başka bir Budizm çeşidine inanıyor. Taylandlılar ise eski öğreti denilen Theravada Budizmine inanıyorlar. Ve bu Budizm Sri Lanka'dan geliyor. Köken olarak Sri Lanka'dan geliyor ve 2000 küsur yıllık bir Budizm öğretisi. Bu Budizm öğretisi Sri Lanka'dan geldiği için Brahmanizm artı Hinduizm'den çok fazla etki var. Çok fazla Hindu tanrılarını görüyorsunuz. Vishnu, Krishna, Eravan gibi Hinduizm'den etkilenmiş tanrılar ve tanrıçalar var. Tayland, Theravada Budizm'inde. Burası da Tayland'ın Vatikan'ı diyebileceğimiz müthiş bir tapınak.
Şimdi burada çeşit çeşit oturan, yatan, dans eden var mı atıyorum, Budalar var. Burası Tayland'ın en kutsal mekanlarından bir tanesi, tapınaklarından bir tanesi. Giriş 5 dolar giriş ücreti ve muhteşem Siam, Thai mimarisi var. Kraliyet Sarayı da buraya çok yakın. Bunlar Çinli koruyucular. Tayland'ın kralları. 4. Rama, 3. Rama, 2. Rama, 1. Rama. Neden Rama diyorlar? Şu anda 10. Rama kral, genç bir kral. Ondan önceki kral dünyanın en uzun süreli iktidarda kalmış krallarından bir tanesi. 9. Rama, yani babası. Yani 9. kral çok seviliyor, inanılmaz seviliyor vefat eden. 2016'da öldü sanırım. Peki neden Rama diyorlar krallara? Rama büyük Hindu tanrısı Vishnu'nun avatarı. Avatar ne demek? Reenkarnasyonu desek belki doğru olabilir. Onun için Tayland'daki krallar bu arada Chakri hanedanlığı ve 1700 yıllarda Bangkok'a taşıyorlar. İlk kral da Bangkok'ta hüküm sürmeye başlıyor. Yani Rama 1, karıştırmayın bu Ramaları. Chakri hanedanlığı. Tayland'daki krallar aynı zamanda Tanrı kral. Onun için inanılmaz saygı duyuluyor ve yani öyle boş saygı değil, krallara herhangi bir hakaret ederseniz, krala herhangi bir hakaret ya da aşağılayıcı bir cümle kurarsanız işiniz çok zor. 15 yıla kadar hapis cezası alabiliyorsunuz. Ayakkabıları biraz erken çıkar. I took it off early. <laughs> Erken çıkardım sanırım. Bu kutsal Buda heykeli. Tayland'ın en kutsal heykellerinden bir tanesi. Oturan Buda deniyor buna.
Ne demiştik? Tayland dini Hinduizm ve Brahmanizm'den bolca etkilenmiş. Çok fazla Hinduizm'e ait figürleri görüyorsunuz her yerde. Şurada ilginç pembe kıyafetli bir şey var. Ne olduğunu çıkaramadım, bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Donk monk. Şimdi. Ne yapıyorsunuz kız? Eşekler sizi. <laughs> Şelale var. Tam bir... Ay bismillahirrahmanirrahim. Lan niye çalıyorsun oğlum? Şimdi seni tutuklayacaklar. Coming. The police. <laughs> Şelaleler. Evet, Çinli koruyucu, cinler, kartlar. Ayakkabıları çıkarıp poşetlere koyuyoruz. Hops. Şapka takmak yasak. Bu arada kadınlar için diz altında olması gerekiyor. Onun için etek veriyorlar kadınlara. Ve burası yatan Buda. Çok çok ünlü bir heykel. Zaten Tayland'la ilgili bütün belgesellerde vesaire görüyorsunuzdur. Buradaki yine Siam. Bu arada Siam kedisi, Siam ikizleri falan duymuşsunuzdur. O Tayland'ın eski adı arkadaşlar. Bangkok'un eski adı da çok uzun. Krung Thep ismiyle söyleniyor. Ve 50 kadar kelime içeriyor. Şimdi onu da size söyleyeceğim. Ben söylemeyeceğim, söyleteceğim.
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักทัศน์วิษณุกรรมประสิทธิ์ So if
Krung Thep, meleklerin şehri demek. Yani Los Angeles, <laughs> Los Angeles demek. Bangkok, aslında Bangkok diye bir isim yok. Bu bölgeye Bangkok deniyormuş ve buradaki Fransız bir gezgin zamanında Bangkok, Bangkok diye diye insanların diline Bangkok olmuş. Şu anda Taylandlı yetkililer bu ismi Krung Thep olarak değiştirmek istiyorlar. Belki yıllar sonra Krung Thep olacak. Çok konuştum. Da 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 da. Vay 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 vay. Vıy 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 vıy. Var öyle bir şey YouTube'da. Onlar falan daha çok izleniyor ona. Vıy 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 vıy. <laughs> Evet. Vıy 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 vıy. Evet. Dev bir heykel. Reclining Buddha, yani yatan Buda deniyor. Tabii muhteşem bir heykel ve duvardaki resimler paha biçilemez değerde. Muhteşem. Evet, yine altın kaplama resimler. Buda'dan daha çok bu resimler benim ilgimi çekiyor. Cidden inanılmaz ya. Bunlar Buda'nın ayağının altındaki resimler. Sedef kakma bunlar. Perle Muta. Muta. Burası da Buda'nın arkadan görüntüsü. Yine muhteşem resimler var. Böyle bir yolda. Ha, bunlar şeymiş. Evet, bakın. Bunlar rahipler için para atılıyor. Bir baht. O sesler oradan geliyormuş. Ben nereden geliyor diyorum. Buralara hem dilek diliyorsunuz hem de para atıyorsunuz. Rahipler çünkü sabah alms giving denilen bir şey var. İnsanlar sıraya girip rahiplere pirinç, yiyecek bir şeyler veriyorlar. Onlar da bu kapların içinde olduğuna göre muhtemelen rahipler için bu paralar. Bowl. Evet, yine Buda'nın başını yasladığı yastık ve saçları. Peki Buda, Buda diyoruz. Kimdir bu Buda? Nedir bu Buda? Buda aslında bir insan. Brahman kastından, Hinduizm dinine mensup bir küçük bir kraliyetin prensi ve Brahman kastı. Brahman kastı ne oluyor? Brahman kastı öğretmenlerin, Hinduizm'deki öğretmenlerin kastı oluyor. Bu da sıkılıyor yaşantısından. Daha büyük bir dünya var diyor ve seyahat etmeye başlıyor. Bırakıyor krallığını. Sonunda her yeri geziyor. Dünyayı geziyor, dolaşıyor. Dünyayı geziyor derken tabii ki Peru falan <laughs> gezmiyor yani adam. Hindistan'ı geziyor vesaire. Yok böyle değil diyor. Çok fazla acı var diyor. Çok fazla mutluluğun peşinde koşuyoruz diyor. Eğer ki diyor biz diyor acıyı ve mutluluğu peşinde koşmayı bırakırsak, işte şey yaparsak, ne deniyordu ona? Yazın işte. Bu şey yapıyorlar ya.
Budistler. Neyse aklıma gelmedi ya. Vallahi bir Türkçe, İngilizce düşününce karışıyor bazen böyle. Bu şekilde insanlara öğretisini yayarak Tanrı değil Nirvana'ya ulaşıyor arkadaş. Yani adam acıdan ve mutluluktan, zevklerden, dünyevi zevklerden kendini arındırarak Nirvana'ya ulaşıyor. Acıdan ve zevklerden muaf oluyor. Bu felsefenin zaten oturduğu düzende bu. Bu bir din mi? Bazı insanlar Budizmin felsefe olduğunu, bazı insanlar da din olduğunu söylüyor. Bana göre bir din tabii ki. Çünkü bilime dayanmayan inanışlar da var içinde. Ve tabii ki gerçek Budizm herkesin ki gerçek Budizm. Dediğim gibi Tayland'da Brahmanizm ve Hinduizm'den etkilenmiş bir Budizm var. Mimari de bu şekilde muhteşem, çok güzel, harika. Süper. Bir Budist rahibi ve narlar düşmüş üzerine. Harika değil mi ya? Çok güzel bir fotoğraf. Burasının ismi Wat Po. Tayland'a gelirseniz muhtemelen turla vesaire buraya getirecekler sizi. Allah'ın emri. Ne diyorsun? Tabii ki yapmasam eksik kalırım. Eksik kalmadık. Bundan da eksik kalmadık. <laughs> Peki bu krallık nasıl kuruldu? 1782 yılında bugün Ayutthaya deyip antik bir şehir var. 62 kilometre Bangkok'a. Ayutthaya. Ayutthaya 1782 yılında Birmalıların yani Myanmar İmparatorluğu'nun önüne geçiyor, eline geçiyor ve kral da yani ilk kral olan 1. Rama buraya taşımaya karar veriyor. Krung Thep yani Bangkok.
Burada bir Hristiyan adam var. Jean-Claude Van Damme galiba bu. Bacaklarını açmış. Haç da var. Ama ne olduğunu bilmiyorum. More information diyor. Bakarız. Bu bir rahip muhtemelen. Burada da bir geyik insan var. Geyik yapıyor. Güneş batıyor şu anda. Harika. Ayutthaya'dan Bangkok'a. Bangkok. Burada da ayakta dikilen Buda var. Ayakta dikilen Buda. Bu modern sanat mı ya? Bu ne? Allah Allah. Çok ilginç. Evet, modern sanat buraya da zehirlemeye başlamış. Bu ne ya? Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem. Kendimi huzur içinde hissediyorum desem de yalan olur. Şurada bir kahve içesim var. Hey, anam nereye geldik yine kız? Abo! Food food. Very good. Free food. Oh my God. Bedava yemek varmış burada. İnanamıyorum. Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum. Hello. No, thank you. Thank you very much. Dessert. Ha, okay. Deneyelim o zaman. Okay. I try. Okay. I try. Denemek istiyor musun? Aa, burada buz da var. Okay. I put the ice. Bu siyah bilmem ne jölesi. Ha. Bu ilginç. Eskiden bunları arkadaşlar karla yaparlarmış. Osmanlı'da falan. Bakın. Oh. Enough? Enough? More? Okay. Mix it. Okay. And with jackfruit? No. Ah, it's inside. Ah. Thank you. ขอบคุณครับ. Evet, burada yemek yiyebilirsiniz.
Yani 5 dolar ücrete bu da dahil herhalde ama benim karnım aç değil. Ama içecek alabilirim. Drink? Can I have? Kapın kap. Hiç ümidim yok ama. Bici bici gibi bu. Siyah bici bici. La tadı da bici bici bunun. <laughs> Tayland usulü Adana bici bicisi. Evet, şimdi Altın Buda'ya giriyoruz. Önceden burada... Ay korktum kız. Evet, bu Buda som altından arkadaşlar. Eritseniz kapalı çarşıda sağlamı okutursunuz, öyle diyeyim. Yatan Buda, dikilen Buda, şişman Buda, pozisyon almış Buda böyle pozisyon, ne pozisyon deniyordu ona ya? Aklımdan çıktı. Tatlı da yedik. Bu da size kapak olsun arkadaşlar. Çünkü benim kanalımı takip edip seyahat bursumuza katkı sağlamıyorsunuz. Bu da derken daha ayrı. İlgiden sıkılmış kedi. Bu da daha ayrı. <laughs> Of ya. Çok kötü espriler bunlar, çok. Ana, rahip gördüm. Hemen çekelim. Hanımlar bembeyaz elbiselerini giymiş. Budizm dinine uygun. Çorbalar. Güzel yemekler ama yani öyle şey değil. Tırt değil. Ha, baba bak kıza bak, niye eğiliyorsun kız? Bir şeyler oluyor orada.
เข้าไปตรงโน้นมา
Bu Budist rahiplerinin herhangi bir cinsel ilişkiye girmesi, evlenmesi yasak. Yani strictly forbidden. Ya bu kapıdan kapıya giriyorsunuz. Ya burayı fethetmek için girsen var ya kaybolursun, öyle bir şey. O kapıdan çıkıyorsun, o tapınağa falan giriyorsun böyle. İnanılmaz. Labirent gibi bir yer burası. The makeup. What? <laughs> <laughs> Thank you very much. Evet. Çinli koruyucular. Abi tırnakları biraz uzun tutmuş gibi ya. Tırnakların uzunluğuna bakın. Manikür pedikür yapalım mı sana? Hı? Bu ince uzun, yani incelen şeylere stupa deniyor. Stupa, Hindistan'da Buda'nın kendisinin direkt olarak eğitim verdiği yerlere Buda'dan birkaç yüzyıl sonra bir kral stupalar dikiyor. Oralara gidip görebilirsiniz. Buda'nın bizzat insanlara konuştuğu, şarkılar söylediği yerlere büyük stupalar var yerlerde. Bunlar da stupa. Sanıyorum ki herhangi bir işlevi yok bu stupaların. Yani içinde bir şey yok. Oğlum ben aynı yere çıkıyorum ya. Bulamadım çıkışı. Aa yeter. <laughs> Sinirim bozuldu. Hay yoruldum. <laughs> Sorayım birisine ya.
สวัสดีค่ะ Thailand I love you.
Harika. Can you do one more time? Same. Sawadika.
สวัสดีค่ะ I love you.
<laughs> Yes.
Welcome to Thailand.
<laughs> What does it mean?
I know English.
This means? Ah, like heart. Yeah. In Turkey, money, money. In my country, Turkey, money, money. <laughs>
Oh no, no money.
I know, I know.
Mini heart.
Yes, hearts. <laughs> I know. Kapın kap. Tamam. <laughs> Taylandlarda bizim bu para şeyi var ya, para şeyi. Onlar da sevgiler, birçok kalp yolluyorum anlamına geliyor. Ay burada Budist şarkıları festivali var.
บัวงามชูดอกออกบานสวัย ดอก อ่อนไกว พลิ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางออดเห็นมัน ไล่กอดกันกลม ตะวันก็หลบดวงจมหลังดงผักขม
Bravo. Kes. Çok güzel ya. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Küçük ceylan. Küçük ceylan.
ของสูงก็ลอยมาจากหลายทุ่ง
<laughs> Evet. Gördüğünüz gibi bunların dini mutluluğa karşı değil. Yani nasıl bir din bu? İnsanlar çok çok kutsal saydıkları bir tapınakta dans ediyorlar diyeceksiniz belki. Neden dans etmesinler, neden gülmesinler, neden mutlu olmak bir dine aykırı olsun diyoruz ve evet, hello. Herkes bana bakıyor. Neden bakıyor? Küçücük kamera var elimde ya. Yemin ediyorum GoPro, benim Canon 5D Mark IV vardı, ondan daha çok var hala da. Daha çok dikkat çekiyor ya. Evet, Tayland dilinden bahsedelim. Tayland dilinde eğer sonuna K koyarlarsa daha kibar hale getiriyorlar ve kadınlar kullanıyor. Krap kullanırlarsa erkekler kullanıyor. Yani kapun K dedikleri zaman kadınlar teşekkür etmiş oluyor. Kapun krap dediğin zaman da erkekler teşekkür etmiş oluyor. Bu arada yani çok komik şeyler var. Mesela Taylandlı güzellik kraliçeleri falan uluslararası yarışmalara katıldıkları zaman tabii kibar olacaklar ya yani. Uluslararası sahneye çıkmışlar. Thank you K diyorlar. <laughs> O K'yı İngilizcenin sonuna da koyuveriyorlar hemen. Evet, bu çok kutsal tapınaklar bölgesi bitti. Arkadaşlar bu arkamda gördüğünüz konutlar Taylandlı rahiplere ait. Biz de daldık. Rahipler burada yaşıyorlar ve ilginç bir şey söyleyeceğim. Burası bayağı önemli bir okul, rahip okulu. Ama burası daha önceden Tay masajı, masajcıların okuluymuş yüzyıllar önce. Yani burada hani turistik olarak masaj falan geyiği dönüyor ya çok. Aslında Tayland'da çok çok önemli bir gelenek, masaj geleneği. Düşünün buradaki okulları, büyük tapınakvari binaları masaj okulu için yapmışlar sadece. Evet, Taylandlı rahiplerin şöyle bir özelliği daha var. Taylandlı rahipler kadınlarla beraber olamıyorlar. Hiçbir şekilde hayatlarının sonuna kadar kadınlarla beraber olamıyorlar. Sanıyorum Çinli rahiplere, Budist rahiplerine göre tek farkları et yiyebilmeleri olması lazım. Yani vejetaryen olamazlar. Öyle bir ihtimalleri yok. Şimdi diyeceksiniz bizi neden buraya getirdin? Burası bir gecekondu mahallesi bakın. Eski ahşap evler çürümüş ve inşaat sürüyor. Şimdi size muhteşem bir tapınak gösterecek Fatih abiniz. Daha ne yapsın size be? Daha ne yapsın? Siz kanalıma üye olmayın, abone olmayın ama Fatih abiniz size göstersin kanalı. Evet, nehir aslında, kanal <laughs> değil. Başta bir şöyle Bangkok manzarasıyla başlıyoruz ve arkada inşaat var bu arada. Wat Arun. Wat Arun. Wat Arun Tapınağı yaklaşık 300 yıl önce sanıyorum, yanlış değilsem yanlışımı düzeltin. 300 yıl önce yapılmış. Bangkok şehrinin kurulmasından bile önce yapılıyor. Bangkok çok eski bir şehir değil. 200 küsur senelik bir şehir. Wat Arun Tapınağı. Angkor Wat'ı duydunuz mu, Angkor Wat'ı? Evet. Hani Kamboçya'da olan. Kamboçya Budizm stiliyle yapılıyor. Ve Wat Arun ismi muhteşem. Bangkok'un özellikle sembollerinden bir tanesi. Yani Pisa Kulesi İtalya için neyse, Eyfel Kulesi Fransa için neyse, Wat Arun da Bangkok yani Krung Thep için öyle diyebiliriz. Ve bir taka geçiyor. Karadeniz'den gelmiştir bu taka, geçmektedir. <laughs> Kötü esprilerle yanınızdayım hala. Bırakmıyorum sizi.